Monty yenebilen kişiler part bir. Şarkıyı açıp geliyorum iki dakika.
You here tomorrow night and do it all again. The mask that we wear, pretend they aren't there. When you can only hide for so long. Spend the night, then you find there's evil that waits inside. Spend the night, then you find there's evil that waits inside. Spend the night, then you find there's evil that waits inside. Spend the night, then you find there's evil that waits inside.
Sizce Monty bunların hepsini hayatta kalabilecek mi? Heh, siz öyle sanın. Kim kazanır? Springtrap. Siz kazananları sayıyorum. Ee, Springtrap. Ben size göstereyim hatta. Ben size Google'dan onu göstereyim, bekleyin. Ben müzik açarak göstereceğim size. Müzik kazananlar. En başa alayım müziği, bekleyin. Bak, tamam. En başa al. O da bir sayılır. Hayır, bu değil ya. B K Yusuf Freddy. Bekleyin siz.
Welcome to your office, settle down and take a seat.
Bu. Evet, kazanan bu arkadaşlar.
Please pay no attention to the terrifying screams.
Kazanan Springtrap oldu.
You should
Ve görüşürüz.